Gaziantep Emniyet Müdürlüğü'ne Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yasa dışı bahis faaliyetlerinin engellenmesine yönelik operasyon düzenlendi. Gaziantep Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yasa dışı bahis faaliyetlerinin engellenmesine yönelik operasyon düzenlendi. Gaziantep merkezli 4 ilde gerçekleştirilen planlı operasyonda organizatörlerin de aralarında bulunduğu 27 şüpheli yakalandı. Yakalanan şüpheli şahıslardan 25'inin banka hesapları alınan MASAK raporu incelemesi sonucu dondurulurken, suç gelirleriyle elde edildiği tespit edilen bir araç ve bir gayrimenkule el konuldu. 2 adet aracı ise satılamaz şerhi konuldu. Operasyonda yapılan aramalarda ise 594.700 lira, 52.900 euro, 152.212 dolar, bir adet tabanca ile çok sayıda kredi kartı ve suç unsurlu dijital materyal ele geçirildi. Yakalanan şüpheli şahıslar hakkında yasal işlem başlatıldığı öğrenildi.